Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ImagePicker kullanımını göreceğiz. Gerekli kütüphaneyi ben pubspec.yaml dosyasına ekledim. Siz de aynı kütüphaneyi ekleyerek kullanabilirsiniz. Ayrıca yazmaya başlamadan önce şunu da söyleyeyim. Kodlar GitHub hesabında paylaşılmaktadır arkadaşlar. Yani bu derste yapılanlar GitHub deposunda paylaşılıyor. Oradan da kendi projenize çekebilirsiniz. Evet arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Scaffold'un body'sine diyorum ki arkadaşlar list view tanımlıyorum bir tane. List view. Bunun children'a geldim. Hemen düzenleyelim kodu. Bunun içerisine giriyorum. Şimdi bizim kamerayla çektiğimiz görselleri ve ondan sonra daha önceden çekmiş olduğumuz image'lerin yolunu tutacak bir değişkenleri oluşturalım. File diyorum. Alt image yolu olsun. Path de diyebiliriz. Yol da diyebiliriz. Size kalmış. Final diyorum. Alt picker. O da eşittir. Image picker. Bunun null gelebilme özelliği var. Bunu yapalım. Başka ne istiyor bizden? Tamam. Şunu şöyle silelim. Tamamdır. Şimdi list view'in children içerisine girdik arkadaşlar. Şimdi ilk başta ben buraya bir tane if atıyorum. Diyorum ki alt diyorum image yolu eşit eşit null ise aşağı indim. Ne göstersin? Sadece ekranda placeholder göstersin. Eğer değilse de bu sefer de image nokta file desin. Burada da image yolunu göstersin. Bu da null gelebilir arkadaşlar. Daha sonra devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi bu haldeyken çalıştıralım. Nedir ne değildir görelim en azından çıktısını ekranda. Yani bu şekilde birazcık şuraya size box atacağım arkadaşlar. Height 50 birim olsun.
Tamam. Şimdi burada iki tane ikon kullanacağım ben. Birisi fotoğraf çekecek. Diğerisi de galeriye gidecek olan. Şuraya atacağım. Onun için row atıyorum arkadaşlar buraya. Bir tane. Row diyorum. Children dedim. Şimdi içerisine bir tane icon button atacağız arkadaşlar. Hatamız nerede var? Bir yerde hata gösteriyorum. Burada. Şunu bu şekilde yapabiliriz. Şöyle ekranda bir görelim. Bu ikon nasıl bir ikonmuş. Bu olmasın. Tamam. Outline olsun. Bundan bir tane daha kullanacağız arkadaşlar. Bu ise kamera değil de galeri ya da foto. Buna da bunu ekleyelim arkadaşlar. Şimdi bunların space main axis alignment'ına nokta space evenly diyelim ki ortalı bu şekilde. Sayfayı yenileyelim arkadaşlar. Şimdi bunların tooltip verelim. Ne olsun? Bu kamera olacak. Tooltip diyorum. Bu neydi? Kameraydı. Tamamdır. Bu da galeri. Tamamdır. Bunları da verdik arkadaşlar. Şimdi ben onPressed olduğunda şeye erişebileyim. Mesela buna tıkladığımda kamerayı açsın bana. Buna tıkladığımda görselleri açsın. Onun için şurada bir fonksiyon yazacağız. Fonksiyonumuzu yazalım arkadaşlar. Future void dedim. Burada galeri yazacağım ilk önce arkadaşlar. Galeri diyorum. Daha sonra final picked file İşte alt picker'dan gelen nokta picker file search kısmı da image search nokta, bu neresiydi arkadaşlar? Neresi dedik bunun ismi? Galeri. O zaman galeri diyoruz. Daha sonra if eğer diyorum picked file eşit değilse null'a, bu sefer de set state içerisinde alt tire image yolu eşittir file string olarak da picked file nokta path. Şimdi şunlara async, buraya da await atalım. Bir şey mi sildim ben buradan? Yani silmişim. Alt picker. Şöyle reformat yapalım. Onun için buradaki picker image galeri ise bunu galeri demişim ben ama aynen bu kısma vermişim. Bu on tap olduğunda arkadaşlar haliyle bize gelecek olan yerde burası. Bakalım galeriye. Aynen galeri açıldı. Bu şekilde tekrardan çalıştıralım. Şimdi bu tekrar aynı şeyi yazmayalım. Kopyala. Yapıştır. Bu galeriydi. Buna da kamera diyelim. Burası galeriye değil, kameraya gidecek. Bakıyorum başka değiştirecek bir yerimiz var mı? Yok. Onun için bu kısımda kopyaladım. On pressed olduğu zaman buraya gideceksin sen de. Şöyle yapalım. Yanlış oldu. Tamam. Bakalım arkadaşlar.
Aynen geldi. Bu şekilde her ikisi de geliyor arkadaşlar. Kullanımı bu şekilde arkadaşlar. Çok zor bir kullanımı yok. Yani benim anlatacaklarım bu ImagePicker'da bu kadar. Umarım anlaşılır olmuştur arkadaşlar. İşinize yaramıştır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar dilerim. Hoşçakalın.